Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Ne yaptılar? Bayağı bir 100 puan eksi yaptılar. Sonra topladılar. Yani yatay kapattılar borsayı. İşlem hacmi 99 milyarlık bir işlem hacmi yaptılar. Normal günlere göre düşük arkadaşlar. Bunlar ne yaptılar? Birçok hissede verdiler. Yani %1-2 olsun verdiler. Ama sadece bankaları bazılarını birer ikişer puan yukarı alarak borsayı dengelemeye çalıştılar. Görünen o arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kısaca endeksi tekrar bakıyoruz ve Çan 2 termik santrali epeydir bakmadık arkadaşlar. Bir yıl olmuş geçmiş. Onu bir kontrol edelim. Belki bir faydamız olur diyoruz. Geçmeden önce yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan bilgiler alsat tut tavsiyesi değildir. Yatırım sizin kişisel tercihinizdir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı yapmıyoruz. Şimdi endeksimiz bu. Kanal dışındayız. Geliyor. Dün iyi verdiler. Bugün de veriyorlardı. Nereye kadar gelmişler? 10.200, pardon, göz görmedi. En düşük 10.265'e kadar bırakmışlar arkadaşlar. Şimdi sonra topladılar. Yani burada bir doji yaptılar. Ters doji, yani mum tekniğinde yani pazartesi artı yapacağız diyorlar. Bunların kararı hiç belli olmaz. Pazartesi gün CHP'nin mahkeme olayı var. Onu bahane ederler. Yani ona hazırlık yaptılar şu an için. Yani CHP adına iyi bir sonuç gelirse yukarı doğru borsa gider. Kötü bir sonuç gelirse bunlar yine haldır haldır birkaç yüz puanda arkadaşlar geri verme gibi bir işlem yaparlar diye tahmin ediyorum. Bunlar benim tahminim. Şimdi yani şu an itibariyle endeks 200 günlüğün altına inmiş değil. Kritik noktalara geliyor. Bunun altına indiği zaman endeks hisselerinde çok dikkatli olmak lazım. Dikkat edin deriz. Görünüm bu arkadaşlar. Sadece görünüm anlatıyorum size. Değerlendirmesi size kalmış. Şimdi dönüyoruz Çan Termi'ye. Şimdi Şu an iyi gözüküyor. Yani geçmişe göre iyi gözüküyor. Niye? 200 günlüğün üzerinde hareket ediyor. 100 günlüğün üzerinde hareket ediyor. Ama kısa vadeli ortalamaların, EMA'ların altına geçmiş. Şimdi geriye dönüyoruz. Biz bu hisseyi ne zaman bakmışız? 2024 Haziran 24. Demin baktım. Neresi oluyor arkadaşlar? Şöyle şurada yapmışız bakın. Şurası. Ya, yanlış yer. 6. ay olacak. 6. ayın 24. Ta şurada bakmışız. Ben burada da aynı şeyleri size söylemişimdir. Gidiyor Abbas Yolcu. 200 ve 100 günlüğün altında 100 günlükle 200 günlüğü kesmiş. Hiç buna sokulmayın. Büyük ihtimal teknik olarak demişimdir. Ve o günden bugüne bırakmışlar. 200 günlüğü yakalamış. Buralarda hep bunu takip edilecek hisselerin arasına ben almışımdır. Çünkü 200 günlükle cilveleşiyor. 60 üzerine kalamamış. Yani ben üzerine attı diye bir hissenin gidip de satın almam. Yani kriterim o değil. Bir şöyle bir yukarı ivmelendiğini göreceğiz. Bir daha bırakmışlar. Milleti sindirmişler. Çıkmış. Bu sefer gidiyor gibi bir numara çekmiş. Olmuyor, gücüm yok. Tekrar geri dönüş. 200 günlükte sürekli oynaşıyorlar. Altına üstüne ama bu sefer eğim düşüşte değil yataya almaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar, yatay nereden başlıyor? Yatay şuradan başlıyor. Şu bölge yatay. Yatayı aldı. Şuradan bir göstermeye çalışalım. Bakın şuradan itibaren bu yataya aldıkları bölge. Eğer burada bir altı bir üstü bir altı bir üstü burada yatay pozisyona moda almamış olsaydı şu düzelme ve yukarı doğru ivmelenme olmazdı. Bunları iyi ezberleyin. Yoksa komşum onu dedi, YouTube'daki takip ettiğim kişi bunu dediğiyle hisse taşıyamazsınız. Siz kendi bakış açınızı kendiniz oluşturmak zorundasınız. Şimdi burada başlamış. Çok da güzel. 10 günlük 20 günlüğün üzerine atmış. Kısa vadeli takip edilecek olan ortalamalar. Yallah yallah. Şimdi sıkıntı, tahtacısında bir sıkıntı var. Yukarı götürüyor ama milleti silkeliyor. Ya arkadaş sen zaten 1,5 yıldır, ne 1,5'u? Ne 1,5'u? Şuradan başlamış silkelemeye. Yıl kaç? 2022'nin 11. ayın sonu 25'i. Sen burada başlamışsın vermeye.
Yıl 2025 Eylül ayı olmuş. Eylül ortası. Sen hala veriyorsun. Şurada aldın götürdün bam bam. Herkes burada gidiyor diye sevinir. Çoğu da şeyden binmiştir. Halka arzdan da binmiş olabilir. Pandemi dönemi borsacıları. Çoğu şey bilmez. Yine buralarda silkeleye silkeleye yükü hafifleterek yukarı götürmüş. Buradan şelale düştüğünü başlamışsın. Yani 2022'nin kaçı? 11. ayın 15'i zirveyi yapmış. Yani 11. ayın sonundan itibaren 2022'nin neredeyse arkadaşlar 3. yıla dayanıyor. 3 yıldır vermişsin ve milleti mahvetmişsin. Sen geliyoruz. Burada yine gidiyor gibi silkeliyorsun milleti, silkeliyorsun. Üzerinden ha yine düşecek, ha yine düşecek korkusu veriyorsun. Silkeliyorsun milleti. Buraya kadar gidiyorsun. Bak şimdi buradan düşüşe geçtik. Bunu anormal bir şey alıp birden yukarı dönmesi lazım. Yaparlar mı? Tahtacısında o ahlak var, yapar. Lakin 10 günlük 20 günlüğü kesti. Yavaş yavaş bu oynayı zıplaya biraz bekleye bekleye 100 günlüğü kendine çevirecek. Şimdi 100 günlük destek noktası olacak. Şuralar destek noktası olur gelirse. Gelmez döndürür götürür. Yani tahtacısı 3 yıldır, 3 yıla yakındır milleti pompalamış. Canını çıkarmış. Sıkıntı olmamış da burada bunu yapsam sıkıntı olacak? Hayır. Yani bu 2 lira bandında arkadaşlar 100 günlükle bir temas ederler. Burada tutunabiliyor mu? Tutunmuyor mu? Tutunamazsa altta 200 günlüğü var. Baba destek burada ve 200 günlük de şu tepelerin zirvesi arkadaşlar. Oralar. Şimdi asıl destek direnç noktası burası bu hissenin. Neresiymiş tam olarak? 1.82'ler olması lazım. Net bakalım. Hemen bakıyoruz. Evet, 1.80 1.85 aralığında buralarda 200 günlükte buluşur verirlerse. Buradan sağlıklı bir şekilde, çünkü burada yataya aldı, 100 ve 200 günlük yukarı doğru ivmelendi. Bu iyiye işaret arkadaşlar. Kötü değil. 3 yıllık mahvetti milleti. Yani parasını pul etti. Biz orasında değiliz. Onlar için geçmiş olsun. Yani ortalama yaparlarsa uygun yerden, buradan değil, dediğim yerlerden ortalama yapılır. Geldi buralarda oyalandı, dönüş yaptı yukarı doğru. Önemli bir ivmedir. Yükselişi nerede geçti diyeceğiz. Burayı test etti, yukarı döndü diye değil. Buralarda yatay alır seni.
%30 götürür bırakır. %20 götürür bırakır. Buralarda para kazanmaya gider tahtacı. Hiç affetmez. Ne zaman bir önceki zirvenin üzerinde ivmelenmeye başladı. Ben size tekniği anlatıyorum. 2.80 üzerine attı. Bu kağıt 2.80 üzerine attı. Artık rahat rahat doldu, kısa düzeltmelerle uygun bir ivmede yukarı doğru yöneldi. O zaman çıkışa başladı deriz. Eğer bam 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 yukarı götürüyorsa arkadaşlar paraşütleri hazırlayın, bir yerde verecekler demektir. Bu hangi hissede olursa olsun bu böyle olur. Dediler ki Cansa işte Özlem Çerçioğlu AKP'ye geçti, artık bu hisse uçar kaçar. Uçup kaçmadı arkadaşlar. Bam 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 götürür onu, o piyasayı değerlendirir tahtacı, elini malı verir, iner aşağıya. Bu böyledir. Onun için bunu dikkat edin. Bu buralarda oyalanır. Verdiğim rakamları bir tarafınıza not edin. Ama yani %100 kalıcı değildir şu ortalamalar. Çünkü günden güne ufak ufak değişir. Yani bunlar çok hızlı değişmez. 100 gün, 200 günlük ama 10 günlükte 20 günlük hızlı değişir. Çünkü 10 günlük ve 20 günlük geçmiş periyotlar hesap eder. Onun için bakın bunu MACD'den de görüyoruz satılacak zamanı. Zirveye gitti. Bakın şurada geldi ama üstüne tekrar döndü. Şuralarda verilmeyebilirdi. Ve döndü. Oyalandı. Altına geldi. Bu hisse şuralarda kesinlikle verilir. Şurada bunun kesmesi beklenmez arkadaşlar. MACD böyle çalışıyor. Çünkü zirvedesin. Ha buradan döndürür bir daha yukarı gider miydi? Buralar riskli yerler. Sen ver %5 zararını taşıyorsan git yukarıdan tekrar al. Ha bunu buralardaki doldur boşaltları 3 yıldır taşıyan arkadaşlara, elinde tutan arkadaşlara tavsiye ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. Döner bir götürür. Alır başını bir gider. Piyasayı birkaç haber bir pompalar. Sen 2 yıl 3 yıl taşıdığında kalırsın. Burada o cambazlıklar uzun vadeli elinde tutan zararda olan arkadaşlar için değil. Atıyorum şöyle bir hesap yapalım. 3000 lot almıştın. 2-3 yıldır elinde zararda, nalet olsun. Ama sen bu gidiyor diye şuralarda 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 1000 notta 2000 notta aldın. Ortalamayı düşüreyim dedin. Ama sen bu 1-2000 lotu buralarda al sat doldur boşalt yapabilirsin. Kaçtı? Sonuçta kârdasın. Çok da önemli değil. Ortalaman düşmedi. Düşmezse düşmedi. Ne yapalım? Hisse yukarı gidiyor. Çok da önemli değil. Veyahut da çıkış trendinde tekrar binersin. Yani hisse düşerken alınmaz arkadaşlar. Hisse çıkarken alınır. Düşüşün nerede duracağını, kaç ay devam edeceğini sen bilmiyorsun. Bilmediğin bir gemiye binilmez. Yani şurada limanda bir gemi var ama binelim mi acaba, nereye gidecek bu? Yani doğuya mı gider, batıya mı gider? Böyle yolculuğa çıkılmaz. Bu gemi gidiyor arkadaşlar. Yola çıkmış.
Yola çıkmış. Bir düzeltme yapmış. İleriki şehrin limanında mola vermiş. Sen orada bin, gideceği yol belli. Ama sen nereye gidecek bilmediğin gemiye binemezsin. Mantığınız böyle olsun. Yoksa borsadaki alavere, dalavereciler, hüllecilerle uğraşmayın arkadaşlar. Sizi çok fazla yanıltırlar. Para çok zor kazanılan, yani küçük yatırımcı için para çok zor kazanılan ve çok zor biriktirilen bir emtiadır. Araçtır. Onu iyi kullanmasını becerin. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda lütfen yazın. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni bir yorum benden esirgemeyin. Algoritmayı etkilesin. Kanala abone değilseniz de abone olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.